Arkadaşlar merhaba. Şu anki işleyeceğimiz bugünkü videomuzdaki konu CNC dikişleme tezgahlarındaki takım salgılarından kaynaklanan hataları görmek. Bu hataların tutuculardan mı kaynaklanıyor veya tutucu kovanlarından mı kaynaklanıyor, fener milinden mi kaynaklandığını görmemiz için komparatör yardımıyla salgı testleri yapmak. Bununla ilgili bazı küçük video görselleri size sunacağız. Ve kovanın taşlanması, temizlenmesi ile ilgili de bir takım video göstereceğiz. Burada da amacımız hassas komparatör saatleriyle tek tek takımların hatalarını, salgılarını ölçmek. Bu salgıların bize sağladığı zarar ne diye sorarsanız çakının çapının büyük olduğunu gösterebilir. O da istediğimiz ölçüyü mesela bir parçayı 5 milim işleyecekken 4.9'a düştüğünü düşünün mesela. İşi bozarsınız. Çünkü kalıpçılık veya seri imalat işleri hassas işler. Bu işleri yapmak zor. Şimdi dilerseniz görsellerimize başlayalım. İyi seyirler.
Abi şu an bırakmıyor tutucuyu. Tut. Bayağı bir sert yüklenince bırakıyor. Tutucu da sıfır. Pulsat da değerli mi? Abi bu da R32 tutucu. Senden aldığım. Pulsarı sıfır.